Renklerin beyaz bordo, tribünler neşe doldu. Ben seni görmeyeli vallah bir hafta oldu. Renklerin beyaz bordo, tribünler neşe doldu. Ben seni görmeyeli vallah bir hafta oldu. Haydi gakgoş el ele hep birlikte tribüne. Alkışlamayanları gönderelim sürgüne.
Gakgoşlarım el ele, hep birlikte tribüne. Alkışlamayanları gönderelim sürgüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Bu takım, bu şehir her şeyin en güzelini hak ediyor. Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Haydi Gakgoşlar el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoşlar el ele, hep birlikte tribüne, Elazığspor'u desteklemeye. Elazığspor'un taraftarıyım, Elazığspor'un yanındayım. El ele, gönül gönüle.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Taraftarlar el ele, haydi Gakgoşlar tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, şampiyonluk için hep beraber tribüne.
Haydi. Alkışlamayanları gönderelim sürgüne.
Birlik beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz bu zamanda lütfen Elazığspor'u yalnız bırakmayalım. Haydi Gakgoş el ele, hep birlikte tribüne.
Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne. Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne. Haydi Gakgoş el ele, hep beraber tribüne.